Merhaba, Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Denizatları, doğanın en ilginç ve sıra dışı canlılarından biri. Diğer canlılardan ayıran en büyüleyici özelliklerden biri, erkeğin hamile kalması ve doğum yapması. Deniz atlarının çiftleşme süreci oldukça etkileyicidir. Dişi denizatı, erkek bireyin karnında bulunan özel bir kese içinde ayrılarak yumurtadan ayrılır. Bu kese adeta bir kuluçka merkezi gibi çalışır. Bu süreç boyunca erkek denizatı, yavruların sağlıklı gelişmeleri için kese içindeki sıcaklıklar ve tuzluluk değişimlerini kontrol eder. Kese hem koruma hem de yavruların ihtiyaç duyduğu besinlerle dolu olmasını sağlar. Doğum zamanı geldiğinde erkek denizatı karnındaki kasları kullanarak yavrularını dışarı iter. Ancak birkaç dakika sürebilen yoğun bir şekilde bir oldu. Tek bir doğumda 50'den 1500'e kadar yavru dünyaya gelebilir. Yavrular doğar doğmaz bağımsızdır. Minik deniz atları hemen koşmaya başlar ve çevrelerini keşfetmeye koyulur. Her biri hayatta kalarak hareket eder. Yeni doğan deniz atları başlangıçta oldukça dağınıktır. Ancak hızla saklanabilenler ararlar ve hayatta kalma mücadelesine girişirler. Anne ve babalarıyla bağları doğumdan sonra kesilirler, bu kendi başlarına başlarlar. Bu muhteşem süreç, deniz atlarının doğasındaki benzersiz rollerini ve benzersiz uyumların ortaya çıktığını ortaya koyuyor. Deniz atlarının yaşam konusunu, doğanın ne kadar şaşırtıcı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Siz de bu benzersiz canlıları korumak için ekosisteminize sahip çıkın. Deniz atları ve onların muhteşem dünyaları hakkında daha fazlasını öğrenmek için abone olmayı unutmayın.